yüz on beşinci Bölüm. Bir gün Hazreti Ebubekir geldi. Ey Allah'ın peygamberi! Bana namazlarda okuyacağım bir dua öğret dedi. Efendimiz ona şu duayı yapmasını tavsiye buyurdular. Allah'ım, ben kendime çok zulmettim. Günahları senden başka bağışlayacak yoktur. Beni zatından gelen bir mağfiretle bağışla. Merhametinle muamele buyur. Hiç şüphe yok ki senin bağışlaman da rahmetinde hudutsuzdur. Hazreti Ebubekir, Seyyid-i Kainat Efendimizin özellikle kendisi için seçtiği bu duayı namazlarda selamdan önce yapacaktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün büyük annesi Selma tarafından akrabası ve teyzesi olan Ümmü Haram'ın evine gitti. Ümmü Haram, Ümmü Süleym'in kız kardeşi ve Enes bin Malik'in teyzesiydi. Ubade bin Samit'le evli bulunmaktaydı. Resulullah Efendimiz Ümmü Süleym'i de Ümmü Haram'ı da ara sıra ziyaret ederlerdi. Ümmü Haram, Efendimiz'i gördüğü zaman memnuniyet dolu bir sesle "Hoş geldin, safalar getirdin ey Allah'ın peygamberi" dedi, yer gösterdi, yiyecek getirdi. Nebi Ekrem Efendimiz onun ikramını kabul etti. Bir müddet sonra yattı ve uyudu. Ümmü Haram, evine saadet veren Nebiler Serverinin nefeslerini dinledi. Gül yüzünü seyretti. Bu arada Peygamber Efendimiz gülümseyerek gözlerini açtı. "Seni güldüren nedir ey Allah'ın peygamberi?" Ümmetimden gazaya çıkmış ve denize açılmış olan bir grup insan gösterildi. Zafer kazanan ve düşmanlarını mağlup eden melikler gibiydiler. Ey Allah'ın peygamberi! Allah'a dua et, beni onlardan biri yapsın. Resulullah Efendimiz Ümmü Haram için özel olarak dua etti. Bu arada uyku tekrar bastırdı. Ümmü Haram mutlaka kabul edilmiştir bu dua inancıyla beklemeye başladı. Çıt çıkarmadan bekliyor. Sadece Resulullah Efendimizin nefesleriyle dolan havayı ciğerlerine sindiriyor, sadece seyrediyorlardı.
Çok geçmeden Efendimiz ikinci defa uyandı. Yine gülümsüyordu. Sorulduğu zaman, "Ümmetimden Allah yolunda cihada çıkan bir kısım gaziler gösterildi bana" dedi. Dua et ya Nebiallah, ben de onlardan olayım. Bu defa Ümmü Haram'ın dileği yerine getirilmedi. Sen birincilerdensin cevabıyla mukabele edildi. Ümmü Haram kendi evinde, kendi arzusuyla yapılan bu duanın gerçekleştiğini yıllar sonra görecek, cihat için bir gemiye binen bir grup gazinin arasında o da bulunacak ve önlerine çıkan bir adaya, ihtimal ki Kıbrıs adasına ayak bastığı anda bindiği hayvandan yuvarlanıp şehit olacaktı. Ka'b bin Malik'in cariyesi her sabah önüne kattığı koyunlarla Sel Dağı'na gider, sürüleri orada otlatırdı. Bir gün koyunlardan birinin fenalaştığını gördü. Hayvan ölmek üzereydi. Sağa sola baktı. Kestirecek bir adam aradı fakat imdadına yetişecek kimse yoktu. Nasıl olsa bu hayvan ölecek diyerek eline geçirdiği keskin bir taş parçasını Bismillah, Allahu Ekber diyerek hayvanın boğazına şiddetle çaldı ve kesti. Cariyenin kestiği koyunun eti yenir miydi? Evde münakaşa konusu oldu. İleri geri söze hiç ihtiyaç yoktu. Ka'b, ben Peygamber Efendimiz'e sormadan hiçbir iş yapmam dedi ve meseleyi kısa yoldan halletti. Sabahleyin Peygamber Efendimiz'e durumu arz ettiği zaman yenilme müsaadesini almış olarak evine döndü. Bir gün ashab-ı kiram Peygamber Efendimiz'den şu kıssayı dinlediler. Adamın biri bir arsa satın almıştı. Arsayı kazarken bir çömlek çıktı. Çömlek altınla doluydu. Doğruca kendine tarlayı satan adamı buldu. Altın dolu çömleği önüne koydu. Nedir bu dostum? Görüyorsun altın dolu bir çömlek. Peki ne olacak? Bunlar senin. Anlamadım. Bu altınlar senin, yani senin bana sattığın arsadan çıktı. Biliyorsun ki ben sana o arsayı satmıştım. Orasıyla benim ilgim kalmamıştır. Ama ben senden bu altınları değil, arsayı satın almıştım. Bana ait olmayan şeye el süremem. Her ikisi de altınların kendisine ait olmadığını söylüyor ve haram olacağı kanaatiyle el sürmek istemiyordu. En sonunda güvenebilecekleri bir kişiyi hakim olarak tayin etmeye karar verdiler.
Gidip dertlerini anlattılar. Hakem onları dinledikten sonra, "Sizin çocuğunuz var mı?" diye sordu. "Benim oğlum var, benim kızım var." O halde bu çocukları birbiriyle evlendirin. Altınları da onlara verin. Hüküm aynen tatbik edildi. Her iki adam da böyle dürüst bir insan olduklarını göstermişlerdi. Asım'ın babası Sabit bir gün selam vererek gelen birkaç kişiyi evinde misafir etti. Onlara yemek yedirdi. Misafirler Adal ve Kare kabilelerinden olduklarını ve İslam dinine karşı duydukları meyil sebebiyle Medine'ye geldiklerini anlattılar. Kendilerini Resulullah Efendimizle tanıştırmasını istediler. Asım'ın gözleri parladı. Sabit böyle temiz bir düşünceyle gelen misafirleri ağırlama imkanını veren Allah'a şükretti. Ne tatlı, ne mübarek tesadüftü bu. Misafirler ilk fırsatta Peygamber Efendimizle görüşebileceklerini öğrenerek sevindiler. Sabahleyin Fahri Kainat Efendimizin huzuruna vardılar. Ya Resulallah, bize Kur'an öğretecek, İslam dinini anlatacak adamlar ver. Çünkü kabilemizde İslam dinine girme arzusu var, dediler. Önlerine düşen ve kendisiyle görüştüren ev sahibi Asım'dan pek hoşlanmışlardı. Heyet içinde mutlaka o da olmalıydı. Bu civan mert insanın gösterdiği ilgiye, yakınlığa teşekkür etmek istemekteydiler. O nasıl misafirlerine ikram ettiyse, onlar da bu yeni dostlarını ağırlayacak ve ikramda bulunacaklardı. Bu teklif kabul edildi. Asım bin Sabit, Merset bin Ebi Merset, Ganevi Halid bin Bükeyr, Hubeyb bin Adi, Zeyd bin Desinne, Abdullah bin Tarık'tan meydana gelen bir muallim grubu onlarla birlikte yola çıktı. Peygamber Efendimiz Mersed'i grup başkanlığına tayin etmişlerdi. Yolculuk tatlı sohbetlerin eşliğinde devam etti. Öğretim daha yolda başlamış bulunuyordu. Adamlar Allah rızası için kendilerine İslam dinini öğretecek olan sevgili hocalarına karşı yol boyunca hürmette kusur etmediler. Kona göçe Huzeyl suyunun başına kadar geldiler. Reci deniliyordu buraya. Uzun süren yolculuk vücutlara dinlenme ihtiyacını hatırlattı. Namazlarını kıldıktan sonra hemen uzandılar ve derin bir uykuya daldılar. Herkes mışıl mışıl uyuyordu. Bu sırada birinin hafifçe başını kaldırdığı ve arkadaşlarını gözden geçirdiği fark edildi. Daha sonra ses çıkarmamaya dikkat ederek kalktı. Ayaklarının ucuna basa basa ilerledi. Daha sonra koşmaya başladı. Çok geçmeden kabilesinden birkaç kişinin yanındaydı.
Şu anda Reci suyunun başında yatmaktayız diyordu. Kabilesi halkına bu haberi ulaştıran adam döndü, geldi ve arkadaşlarının arasına uzanıp yattı. Biraz sonra oklu, kılıçlı yüz kadar insan yatmakta olanları kuşattı. Yüksek sesle konuşan bir kalabalığın gürültüsü Müslümanları uyandırdı. Bir anda kılıçlarına sarıldılar. Yanlarındaki bir kayaya tırmandılar. Medine'den çıkalı beri yapmadık hürmeti bırakmayan adamlar hemen arkadaşlarının yanına fırlamışlardı. İçlerinden biri ilerledi. "Sizi öldürme niyetinde değiliz. Teslim olun, bizi uğraştırmayın" diye haykırdı. Bu teklif kabul edilmedi. "Vallahi biz sizi öldürmek istemiyoruz. Maksadımız sizin karşılığınızda Kureyş'ten bir şeyler elde edebilmektir. Teslim olursanız size bir şey yapmayacağımıza dair yemin ederiz." Bu sözler altı arkadaş arasında kısa süren bir tartışmaya yol açtı. Grup komutanı Merset, "Biz müşriklerin sözlerine güvenemeyiz. Onların himayelerini kabul etmemiz mümkün değil" dedi. Asım ve Halit de aynı görüşteydi. "Bizi buraya kadar kavmimiz Müslüman olacak diye aldatıp getirenlerin bundan böyle sözünün eri insanlar olmadıklarını düşünemeyiz" diyorlardı. Hubeyb, Zeyd ve Abdullah ise yapılan yemine bakarak teslim olmayı daha zararsız buluyorlardı. Bu sebeple silahlarını bıraktılar. Asım ve arkadaşı düşmana hücum ettiler. Üç kişinin yüz kişiyi haklayabilmesi kolay değildi. Sonu ölümle bitecek olan bir savaşa girdiklerini üçü de biliyorlardı. Şu kadar ki ilk elde hemen şehit oluvermektense gücü yettiği kadarıyla birkaç düşmanı yere sermekte fayda vardı. Kendilerine aç kurtlar gibi saldıran yüz kişinin arasına daldılar, vurdular ve kırdılar. Fakat sonunda onlar da çalınan kılıçlara, vurulan mızraklara, atılan oklara hedef oldular. Bu haince oyunun oynanma sebebi Mekkeli Sülafe tarafından Asım'ın başını getirene yüz deve ödül konmuş olmasıydı. Artık Asım yaşamıyordu. Diğer iki arkadaşını da öldürdükten sonra bu değerli başı vücudundan ayırma merasimi yapılacaktı. Çok geçmedi. Merset ve Halit de şehadet rütbesine eriştiler ve Reci suyu topraklarına serildiler. Artık kavga sona ermişti. Bu acı sahneyi içleri yana yana seyreden üç arkadaşa gelmişti sıra. Geldiler. Onları da sımsıkı bağladılar. Silahın teslim edilmesinden sonra bir de bağlama işi çıkınca Abdullah razı olmadı.
Siz daha şimdiden verdiğiniz sözü bozuyorsunuz dedi. Dedi ama dinleyen yoktu. Karşı koymaya çıkan Abdullah indirilen kılıç darbeleri altında yere serildi. Artık işimiz tamamdır. Şimdi Asım'ın kellesini alabiliriz. Halid bin Süfyan bunu söylerken göz ucuyla da adamlardan birine harekete geçmesini bildirmişti. Adam derhal emri yerine getirmek üzere Asım'ın cesedine doğru ilerledi. Fakat bir türlü yanına yaklaşamıyordu. Çabuk ol be adam, ölüden mi korkuyorsun? Arı var Asım'ın üzerinde. Ne yapalım varsa sen işine bak. Uzaktan emir vermek kolaydı. Aksi gibi arı sayısı çoğalıyordu. Kimseye dokunmuyorlar ama Asım'a yaklaşmak isteyince üçü beşi birden hücuma kalkıyorlardı. Yaklaşmakta ısrar edene hücum eden arı sayısı da artmaktaydı. Birkaç kişi olmayınca bu işi yapmanın imkansız olduğu anlaşılmıştı. Geldiler. El birliğiyle arıları dağıtmak istediler. Fakat arılar onları dağıttı. Her biri yüzleri, gözleri şiş halde gerilediler. İş gittikçe tuhaflaşmaktaydı. Dirisine güç yetirdikleri adamın ölüsüne yaklaşma imkanını bulamaz olmuşlardı. Bütün çabalar sona erdi ve adamlar, "En iyisi geceye kadar beklemektir. Boşuna eziyet çekmeyin." Bu teklif mecburen kabul edildi. Geri çekildiler. Dikkate değer olan bir cihet de diğer iki cesedin üzerinde arının bulunmamasıydı. Halbuki Asım'ın üzeri neredeyse tamamen örtülmüş bulunuyordu. Akşam serinliği çıktığı zaman artık arıların çekilip gitmesi lazım diyenler aldandıklarını anladılar. Alacak karanlık çöktü ve yine aynı durum devam etti. Gece yarısına doğru gök gürültüleri, şimşekler ve bardaktan boşanırcasına inen bir yağmur birbirini takip etti. Zannederim inat arıları ancak bu yağmurda atacak. Bilinmez, bakarsın yine dönüp gelirler. Onlar da biliyor Asım'ın kıymetini. Bak diğer cesetlere, hiç yaklaşıyorlar mı? Anlaşılan Asım'ın cesedini yiyip bitirecekler. Kelleyi bıraksınlar da ceset onların olsun.
Gün ağarırken yüz deve değerindeki başı vücudundan ayırmak için koşanları bir şaşkınlık alıverdi. Asım yoktu ortada. Diğer iki ceset hala yerli yerinde durmaktaydı. Sağa sola baktılar. Elleri boşa çıktı. Büyük bir servetin elden çıkmasına sebep olan arıları hedef alan ağır küfürler savurdular. Bu adamlar Asım'ın cesedinin arılar tarafından korunmasını, sonra da sel sularının onu alıp götürmesini hiçbir zaman anlayacak değillerdi. Onlar Sülafe'nin yüz deve tutarındaki bahşişini duymuşlardı. Ama Asım'ın "Allah'ım benim cesedime müşrikleri dokundurtma" diye yalvardığından habersizdiler. Artık yapılacak iş iki esiri iyi değerlendirmekten ibaretti. Onları aldılar ve Mekke yoluna koyuldular. Aynı günlerde Amiroğulları kabilesinin reisi Ebu Bera, Amir bin Malik Medine'ye gelmişti. Kendisi halk arasında Mülabül Esin'le yani mızraklarla oynayan lakabıyla tanınmaktaydı. Peygamber Efendimiz'i ziyaret etti. Bir kısım hediyeler takdim etti. Resulullah Efendimiz ona İslamiyet'i kabul etmediği takdirde bu hediyeleri kabul edemeyeceğini bildirdi ve İslam dinini anlattı. Ebu Bera anlatılanları can kulağıyla dinledi. Müslüman olmamakla beraber anlatılanlar hoşuna gitti. Bu dini anlatacak insanlar göndersen iyi olur. Necid taraflarında bu dinin yayılacağını umarım. Necid halkının göndereceğim adamlara zarar vermesinden endişe ediyorum. Ben göndereceğin insanları himayeme alırım. Ebu Bera daha sonra ayrılıp gitti. Kavmi arasında da Resulullah Efendimiz tarafından gönderilecek olan insanları himayesine aldığını ilan etti. Fakat Ebu Bera'nın yeğeni Amir bin Tufeyl bu himayeyi kabul etmeyecekti. Nebi Ekrem Efendimiz de Ashab-ı Suffe'den kırk kişilik bir grubu yola çıkardı. Grup başkanı Münzir bin Amr idi. Hicretin dördüncü yılının Safer ayında din tebliği ve öğretimiyle vazifeli olan bu grup Necid yolunda uğurlandı. Meune adı verilen kuyunun başına gelinceye kadar her şey yolunda gitmişti. Kuyu başında mola verildi. Amir ve Ümeyye ve Münzir bin Muhammed arkadaşlarının develerini otlatma vazifeleriyle oradan uzaklaştılar. Geri kalanlar kuyunun üst tarafında bulunan bir mağaraya istirahat için çekildiler. Artık asıl maksadın yerine getirilmesi zamanı gelmişti. Grup başkanı Münzir, Resulullah Efendimizin mektubunu götürecek ve onlara İslam dinini anlatacak bir gönüllü gerek dedi. Ben varım. Buyur o halde ey Haram. Haram bin Milhan mektubu aldı ve kabileye doğru ilerlemeye başladı. Reisin bulunduğu yere ulaştı ve uzaktan seslendi. Yaklaşabilir miyim? Yaklaş. Haram ilerledi. Amir bin Tufeyl'in karşısında durdu. Ben size Allah'ın Resulü tarafından gönderilen elçiyim dedi. Ve Efendimizin mektubunu ona doğru uzattı. Amir mektubu aldı. Fakat okuma lüzumunu hissetmedi. Haram bu ilgisizlikten hoşlanmamışlardı. Sözlerine şöyle devam etti. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Siz de Haram sözlerine devam edemedi. Birden sıçradı, irkildi, gözleri büyüdü. Aynı anda bir eli göğsüne gitti ve ardından vurulup göğsünden çıkan bir mızrağın ucunu yakaladı. Bir iki adım atar gibi yaptı. Fakat dizleri bükülmüş, gözleri önü kararmıştı. Olduğu yere yıkıldı. Son sözü, Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki kazandım, vallahi kazandım demekten ibaret oldu. Göğsünden ve sırtından fışkıran kan dermanını kesti. Kıvranarak aldığı birkaç nefesten sonra hareketsiz kaldı. Aydınlığa Doğru programımızın yüz on beşinci bölümünü dinlediniz.